Probiyotik mi? Prebiyotik mi? Her ikisi de aynıymış gibi algılanır. Halbuki her ikisi de sindirim sistemi sağlığını destekleyen iki farklı besin bileşenidir. Probiyotikler, canlı mikroorganizmalar veya iyi bakterilerdir. Bu bakteriler genellikle bağırsak florasını dengeleyerek sindirim sistemi sağlığını korumak için kullanılır. Bunlar arasında Lactobacillus ve Bifidobacterium gibi yaygın probiyotik bakteri türleri bulunur. Probiyotiklerin sindirim sistemi sağlığı üzerindeki olumlu etkileri saymakla bitmez. Bağırsak florasını dengeleyerek kötü bakterilerin çoğalmasını engellerler. Ayrıca sindirimi kolaylaştırır, bağışıklık sistemini güçlendirir, bağırsak irritasyonunu azaltır ve hatta mental sağlık üzerinde olumlu etkileri olduğu düşünülmektedir. Öte yandan, prebiyotikler sindirim sistemi tarafından sindirilemeyen ancak sindirim sistemi boyunca iyi bakterilerin büyümesini ve çoğalmasını teşvik eden besin maddeleridir. Prebiyotikler, bu yönleriyle probiyotiklerin etkinliğini artırır ve sindirim sistemi sağlığını destekler. Örneğin prebiyotiklerin bağırsak florasını besleyerek probiyotiklerin daha etkili bir şekilde çalışmasına yardımcı olduğu bilinmektedir. Bu prebiyotikler, genellikle muz, soğan, sarımsak, kuşkonmaz, yulaf kepeği gibi gıdalarda bulunur. Özetle, probiyotikler canlı mikroorganizmalar iken, prebiyotikler sindirim sistemini besleyen özel besin maddeleridir. Probiyotiklerin sindirim sistemi üzerindeki olumlu etkilerini prebiyotikler arttırır.